Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane virüs araştıracağız. Onun adı Kıvanç arkadaşlar. Nasıl bir ismi varsa. Emze aşık arkadaşlar. Yani çok mal birisi. Virüs yani virüs ya. Her videolarımızı çalıyor arkadaşlar. Virüs, tam bir virüs arkadaşlar. Dur şöyle yapalım. Dur arkadaşlar, başka harita seçelim. Tam bir virüs arkadaşlar kendisi ya. Bak Emzi seviyor, hatta şu şeyi de koyacağım, ekrana da koyacağım. Koydum.
Beğendiğimleri sileceğim. Video, videoyu like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başlıyoruz. Buradan Rosa'yı sileyim. Peppa Pig'i ve Edgar'ı.
Evet arkadaşlar, kendisi tam bir virüs. Emze aşık, Emce e, e, boş şey e, işte Emze aşık arkadaşlar.
Şimdi ben tabii ki de Piper'da Emz'den Ya. Hepsi
Arkadaşlar ekrana e, kendi videolarını koyacağım, yani çok kötü arkadaşlar.
Ender karakterleri puanlayacağız. Meeple'yi daha yeni aldım. Ender karakterlerim nerede?
Için kendi videoları arkadaşlar.
Ha. İlk Shelly. Shelly onda dokuz. Niye söyleyeyim mi? Çünkü bir puan böyle direkt çalıda çıkınca tek atıyor diye. Tek attığı için dokuz yaptım. Onda on olabilir ama. Rosa eskiden çok oynanıyordu. Onda sekiz. Çalı da koyuyor. Bütün çalılarda şeyinde
Evet arkadaşlar, çok kötü bir videolar var. Virüs oldu arkadaşlar. Yani videolarınızı çalıyor. Ee, ona abone olmayın arkadaşlar. Önerim bu arkadaşlar. Hani abone olursanız geri çıkın arkadaşlar. Önerim bu, virüs gibi arkadaşlar. Boktan daha beter bu an.
Evet arkadaşlar, kendisi tam bir virüs. Kıvanç adı nasıl bir adı varsa <laughs> Kıvanç ya. Kıvanç diye bir ad olur mu arkadaşlar, yorumlara yazın ya. Yani arkadaşlar boktan daha kötü, neyse <laughs> boşver. Virüs arkadaşlar ya, virüs virüs. Bence ona abone olmayın arkadaşlar, önerim yani. Abone olursanız geri çıkın arkadaşlar. Hayır neyse. Geri çıkın arkadaşlar. Yani virüse abone olmayın ya. Virüs. Yani virüs. Ya virüs ya arkadaşlar, abone olmayın ya. Yani abone olursanız yani kendiniz bilirsiniz. Çalak bir insan. Roblox'ta bağımlı ve Emz'le aşık. <clears throat> Kız kıza neyse. Aşık arkadaşlar Emz'e. Hatta şey videosunu da gördünüz arkadaşlar. Kendisi tam bir virüs ya. Virüs virüs. Hadi gir. Arkadaşlar şöyle stunt yapacağım ya bak. Böyle şuradan gidiyorum arkadaşlar. Böyle T en başa gideceğiz arkadaşlar. Bak arkadaşlar buraya <clears throat> en baş. Evet bak en başa geldik arkadaşlar. Gösterirken stunt yapmayalım. Neyse bak arkadaşlar böyle yaptık. Böyle yapacağız. Sonra en sonunda şöyle gireceğiz. Yapamadım arkadaşlar. Öyle yapacağız işte. Virüs abone olmayın arkadaşlar. Virüs ya virüs virüs. Virüs yani abone olmayın arkadaşlar ya. Yani videolarında gördüğünüz boktan bir videolar var zaten. iki yüz otuz üç abone ya. Maldan bir videosu var. iki yüz otuz üç abone ya. Bot ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Virüs ya virüs virüs. Yani her videolarınızı çalar arkadaşlar. E, yorumlarınıza da yani mesela kötü bir tane şey yaptınız arkadaşlar. Video attınız onunla ilgili. Mesela bilmem ben Emze aşık değilim. Bilmem ben seninle barıştım filan filan bir şeyler der arkadaşlar. O yüzden ona abone olmayın. Ben onun şunu alamadık ya. Yani öyle filan yorumlar yazar arkadaşlar. O yüzden abone olmayın. Rahat bırakmaz yani sizi. Mesela bir, bir tane kötü edit yaptınız. Ya ben Emze aşık değilim. Öyle bir şeyler der arkadaşlar. Öyle diyor zaten. Meres Cooking kanalına kötü bir edit attı. Onunla ben seninle barıştım. Ben Emze aşık değilim ki filan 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 dedi. O yüzden rahat bırakmayın arkadaşlar. Abone olmazsınız. Mesela e, Abone olmazsanız size bir şey yapmaz yani. Kötü edit atın bir şey yapmıyor arkadaşlar. Yorum falan yazmıyor. Hadi şunu aldık. Ya, evet arkadaşlar. Bir tane virüs araştırdık sizlerle. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya, Kıvanç'a abone olmayın. Virüse abone olmayın. Neden abone oluyorsunuz ki arkadaşlar? Abone olmayın. Bir stone yapacağız, yapamıyor ya. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya Kıvanç'a niye abone oluyorsunuz ki? Virüs tam ya. Şu şunu almaya çalışacağım arkadaşlar. Alamıyoruz. Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. M R Sukik, Bravo Lebu, Ebu Ciraz işte. Ee, pasta seven zombiye de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi yani abone olmayın. Yani niye abone oluyorsunuz ki virüse? Yani rahat bırakmaz arkadaşlar size yorumlarınıza falan hiç yani ben bilmem Emze aşık değilim. Emze bir psikolojisi var arkadaşlar. Şöyle hu hu. Evet arkadaşlar, söyleyeceğim bu kadardı. Virüs araştırdık sizlerle birlikte. Yani çok virüse abone olmayın arkadaşlar. Abone olun olmazsanız sevinirim. Virüs tam bir kendisi ya. Virüs iki bin yirmi dörtte virüs çıktı ya arkadaşlar. Tam kendisi ya. Yani abone olmayın arkadaşlar. Çalıyor videolarınızı. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ama ona değil. Ona abone olmayın sakın arkadaşlar. Virüs. Lan, virüs ya, virüs virüs. Bilir misiniz arkadaşlar, iki bin yirmi dörtte bir tane virüs çıktı o.